Merhaba. Kanalımıza HardReset Info'ya tekrar hoş geldiniz. Bugün size Shein ürün yorumcusu nasıl olunur bunu anlatacağım. Shein'de ürünleri incelemek için müşterilerin ayrıntılı yorumlar karşılığında ücretsiz ürünler alabildiği Shein'in ücretsiz deneme programına katılabilirsiniz. Katılmak için öncelikle cihazınızda Shein'i açmanız gerekiyor. Ve burada ana sayfada arama alanına Free Trial yazın ve Enter tuşuna tıklayın. İncelemek istediğiniz ürünleri seçin. Burada e, bir sürü çeşitli ürün olduğunu göreceksiniz ve seçtiğinizde ürünleri alacaksınız. Ve sizden kalite, stil ve uyum gibi konularda fotoğraflar ve geri bildirimler de dahil olmak üzere on gün içinde kapsamlı bir inceleme yapmanız istenecek. Karşılığında daha sonra e, alışverişlerinizde indirim olarak kullanabileceğiniz Shein puanları kazanacaksınız. Belirtmem gerekir ki üçüncü taraflara karşı dikkatli olmalısınız. Shein ile ücretli ürün testi fırsatları sunduğunu iddia eden platformlar, çünkü bazı müşteriler bu üçüncü taraf platformları dolandırıcılık olarak bildirdi. Bu yüzden şimdi size gösterdiğim gibi doğrudan Shein'in resmi web sitesi veya uygulaması üzerinden başvurmanız çok tavsiye edilir. Bu yasal olduğundan emin olmak ve olası risklerden kaçınmak için gereklidir. Yani temel olarak anlatacaklarım bu kadar. Umarım bu videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı düşünün. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.